Herkese iyi hafta sonları değerli dostlar. Astor'la ilgili şöyle yeniden bir kısa teknik çalışma gerçekleştireceğiz. Geçtiğimiz hafta hisse senedi ile ilgili şöyle sular ısınıyor analizi gerçekleştirmiştik. Pazartesi günü Sasa ile beraber gerçekleştirmiştik analizini. Şimdi ise o gün o dönemde baskılayan en büyük şirket neydi? Deniz Yatırım'dı değil mi? Deniz Yatırım hisse senedinde böyle fahiş oranlarda bir satış gerçekleştiriyordu. Şimdi hisse senedinde pazartesiden cuma gününe kadar gerçekleşen hareketi ve hisse senedinde son gün gerçekleşen, son iki günde gerçekleşen pozitif seyir itibariyle kapanış, çünkü tavan gerçekleşti. Hisse senedinde kimler işlem yapmış ve bunun Sasa ile birazcık benzerliği var mı? Bakın Sasa isim benzerliği sadece. Sadece hareket analizini yapabilmeniz amacıyla bu benzetmeyi yapıyorum. Şimdi hisse senedinde yaklaşık 109 bölgesi bizim için stop loss bölgesi olarak işaretlenmiş. Çünkü gördüğünüz gibi şöyle hisse senedinin neredeyse arz olduğu dönemden beri çok önemli bir bölge burası. Ve hisse senedi son pik hareketinden sonra neredeyse Ağustos'un ilk haftasından beri bir konsolide yatayda denge arayışı içerisinde. Ve hisse senedi 135.80, 136 bölgesi dediğimiz rakam bölgesine uzanabilir. Bu bölgenin üzerine geçerse hisse senedinde 160 TL bandını hedefleyecek yeni bir trend başlangıcı olacaktır. Bu bizim takibimizde olacak. Ama aynı Sasa'da gerçekleştirdikleri gibi alanlar yeniden satışa geçerse ben bunu hem YouTube'un topluluk kısmından hem de Twitter'dan gördüğüm dakikalarda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Pazartesi ya da salı günü. Takasın takibimde olacak kısaca. Mutlaka izlemeye çalışın. Sasa'da buna benzer açıklama yapmıştım çünkü. Hisse senedinde sadece anlık bir tepki hareketi ve devamında tekrar düşüş trendine devam hareketi gerçekleşebilir. Bunun nedeni piyasanın düşüşü olabilir. Diğer taraftan hisse senedinde ne bileyim sadece hisseye özgü bir hareket olabilir. Ama önemli olan bu takasta bu işlemlerin gerçekleşme olasılığının iyi yorumlanması. Şimdi Astor'da haftalık olarak görüntüyü gösteriyorum size. Haftalık olarak hisse senedinde Deniz Yatırım'da Citibank'ın görmüş olduğunuz gibi 1.6 milyonda 500 bin lota yakın bir satışı söz konusu. Bunun içerisinde gördüğünüz net takas. Son iki günün işlemi yok. Son iki günün takası yok burada. Şimdi günlük aracı kurum dağılımına Cuma günü gerçekleşen işleme kadar kontrol edeceğiz. Pazartesiden çarşambaya 3 günlük kapanışta en iyi işlem yapan 5 kurum 1 milyon lota yakın ekside. Hisseyi en çok satan kim gene? 1,5 milyonla Deniz Yatırım hakim satıcı. Bankof'ta 900 bin lota yakın satış gerçekleştirmiş. 3 gün boyunca her gün yapmış oldukları satışların ortalaması bunlar. Perşembe günü hissenin ilk tepki vermeye başladığı gün ne olmuş? Ayın 26'sında Deniz Yatırım 660 bin lot, Bank of America'da neredeyse 500 bin lota yakın alış gerçekleştirmiş. Hisse pozitif kapanış gerçekleştirmiş. Ayın 27'sinde ne olmuş?
Son gün, tavan olduğu gün Deniz Yatırım 1.7 milyon, Bankof 1.4 milyon lot almış. En iyi işlem yapan kurum farkı da 1.2 milyon. Bu aynı pazartesi günü Sasa'nın işlem gerçekleştiren Yatırım Finans, A1 Kapital ve Bankof'un alışlarına benziyor değil mi? Şimdi bu alışların bir sonraki gün satılmaması ve hisse senedinin 125 bölgesi bizim için neydi? Alıcıların iştahının artacağı noktaydı. Neden? Aynı Sasa için 47 neyse Astor Enerji için de 125 aynı şey. Bir hisse senedi buranın tavan değeri çok yakın olduğu için hisse tavan kapandı. Alıcılar da kuvvetli. Şimdi bu alıcılar hisse senedinde bir pik hareketi gerçekleştirme olasılığını arttırıyor. Ne demek? Hisse senedi 35, 135, 80, 136 bölgesine kadar, yani şuradaki direnç bölgesine kadar, şurada bir hafif direnç var 130 bölgesinde. Asıl önemli kanalın olduğu, hacmin en yüksek olduğu bölge ve trend kırılımının olacağı yeşil bölge gördüğünüz gibi 136'yı işaret ediyor. Bu bölgenin altında hisse senedinde düşüşün sertleşebileceğini bahsetmiştik bu önceki yapmış olduğumuz şuradaki analizlerde. Yani teknik analizde bazı şeyler takasla birazcık daha doğru sonuçlar doğurabiliyor. O zaman yarın pazartesi günü gerçekleşecek, salı günü gerçekleşecek işlemlerde az önce gösterdiğim Deniz Yatırım'da Bankof'un hafta başında satmış oldukları işlemlerden sonra alışlarıyla yukarı sürmüşler senedi. Eğer yeniden satarlarsa hisse 136 bölgesine doğru uzanırsa, uzandığında hisse senedinde yine aynı Sasa'nın başına gelmiş olan hareket gibi hisse senedinde tekrar bu 125'in altına ve akabinde 109 bölgesine doğru hareketin teşvik edicisi olacak. Bu yüzden bunları takip etmenizi sizlere ısrarla tavsiye ediyorum. Çünkü ortalamaların kesiştiği bir noktadayız. Sasa'da bunlar bozulduktan sonra pek düzen tutmadı. Ama yani şunu söylemeye getiriyorum. Şirketin bilançosu çok iyi gelebilir. Ne bileyim çok iyi yatırımlar elde edebilir. Ama bunlara anlık tepki verdirip hisse senedi baskı dönemindeyken hissenin yukarı gitmesini istemezler. Bu tahta sahibinin yapmış olduğu bir politika diyebiliriz. Bu yüzden size düşen yatırımcı algısını kolaylıkla yönlendirebilecekleri şekilde siz de yönlenmeye çalışın. Yoksa bildiğiniz gördüğünüz şeylerden nasiplenmeniz pek mümkün ve olası olmayacaktır. Özellikle 109 bölgesi kırıldıktan sonra hisse senedinde belki aylarca demeyeyim de artık hani haftalarca diyeyim, hisse senedinde dağınık bir pozisyon oluşma ihtimali var. Çünkü az önce gösterdim ya, bu kırmızı çok değerli bir kırmızı ve buraya çok yakın bölgede. Ya buradan tepki verecek yukarı doğru konsolidasyon bölgesi bitti, denge arayışı bitti, yukarı doğru tekrar harekete geçecek ya da buradan aşağı yönde geçip hisse yatay bile kalsa sıkıcı, yani borsa düzgün olmaya devam etse bile. Çünkü bu hisse senedi şu an 20 katından işlem görüyor. Çarpan değerlerini ilk çeyrekle ikinci çeyrek arasında sadece öz kaynaklarını %20 arttırabilmiş durumda. Bu oldukça düşük bir oran. Yani şirketin pahalılığını azaltmayacak bir şey. Çünkü bizim borsamızda bütün yatırımcılar, yani özellikle yatırımcıların geneli diyeyim size, hisse senetlerinin fiyatlarını belirler. Ama değeri hakkında genelinin bilgisi yoktur. Bu yüzden bu hisse senedi pahalı bir hisse senedi. 109 TL bölgesi Aşağı yönde geçilirse önümüzdeki haftalarda bu bölge özellikle yatırımcıların hisse senedinin artık duyarsızlaşmaya başlayacağı bir döneme giriyor anlamına gelecektir. Yani hisse senedinin çarpan değerleri düşene kadar arkadan gelecek bilanço çünkü güzel gelmeye devam edecek ama birazcık yetersiz kalacak gibi gözüküyor. Hisse senedinde özellikle bahsettiğim yerlere mutlaka dikkat etmeye çalışın kısa vadede ve özellikle hisse senedinde orta vade pozisyon deneme düşüncesi olanların 136 bölgesinde günlük kapanış ama tercihen haftalık kapanışın çok değerli olabileceğini ve bu bölge üzerinde geçmeden hisse senedinde sadece trade imkanlarının değerlendirilmesinin mantıklı olacağı gözleniyor. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın.